Bir demledim. Balkonumda içtim. Kahvemi de içtim. Şimdi bir kahvaltı yapıyorum. Acı biberli yumurta pişireceğim. Bu sabah güzel bir yumurta pişirelim dedim. Yulaf, <laughs> yulaf bir yere kadar. Biraz da canımızın istediğini yapalım. Diyeti bozalım. Böyle iki tane yumurta. Tabii acı biberli. Acı biberlerimi yaktım. Güzelce bir sarılarımızı atalım. Böyle bir kahvaltı edelim. Daha sonra da yemeğimizi yapalım. Çocuklara, eşime. Yumurtamı tabağa koysam daha iyi olur. Biberini de üzerine. Tam hazır. Acı biberlerim de oldu. Çayımızı da koyalım. Güzel bir kahvaltı yapalım. Yumurtam hazır. Çayımı da koydum şöyle misler gibi. Kepek ekmeğim, peynirim, zeytinim. Ve burada da günlük içtiğimiz ilaçlar. Gel de sen iyi ol. Nasıl iyi olacağız bilmem. Şimdi ilk bundan başlıyorum. Mide koruyucu. Bu bağırsak düzenleyici. Şeker ilacım, tansiyon ilacım, antibiyotiğim. Bunlar da romatizma için. Delta kortil kortizonum. Bu da romatizma için. Bu da kanser için. Bunlar da vitaminlerim. Onların bu haftada 2 defa D vitamini. Bu her gün. Yani bizden de adam olacak. Bu ilaçları iç. Ona hangi böbrek dayanır bilmem. İçmesek olmuyor. İçsen olmuyor. Bilmiyorum artık. Nereye kadar gider bu iş. Şimdi aç karınla Bismillah diyelim, başlayalım.
Makinede de çamaşırlarım var. Bağırsaklarda sıkıntı var midede. Onun için çoktan beri yumurta böyle şey yediğim yok. Kahvaltı. Kahvaltıda muz, yulaf. Ama bu sabah canım istedi. Suda kaynatacaktım yumurtayı, dedim hadi istediğim gibi olsun. Bundan da içelim aç karnına. İçtiklerimi böyle kenara çekiyorum. Sonra kahvaltıya başlıyorum. Domates, maydanoz doğramaya üşendim daha doğrusu. Onları da doğramam gerekiyordu. Bir an önce kahvaltımı edeyim, yemeklerimi yapayım akşam için. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Kahvaltımıza başlayalım. Daha doğrusu yumurtamıza şöyle bir bandıralım. Harika. Biber de tam istediğim gibi olmuş. Bakın. Süper. Arada bir ödüllendirelim kendimizi. Bir yumurtayla da olsa. Yumurta dokunmuyor da yağda olunca belki dokunur. Suda sıkıntı değil. Yağda yumurta yaptığım zaman da acı bibersiz hiç tadı yok. Onda tat getiren acı biber oluyor. Böyle yaktığın zaman lezzete lezzet katılıyor. Çayım da çok güzel. İki bardak içtim. Aç karınla.
Süper. Süperin süper. Biraz acı tabii. Yaktı ama lezzet katıyor. Şeker hapını nasıl içiyorsunuz bilmem ama ben yemek arasında, doktor öyle söyledi. Yemeğimi yarıladım mı şekerimi içiyorum. Ön planı onu alalım. Ardından da tansiyonumu. Haplarla yaşıyoruz işte. Kısmetime 2 tane zeytin. Şekeri de içelim. Sırayla gidiyoruz. Mide haptan doyuyor zaten. Yiyeceklere kalmadan. Ama mecbur. Hepsi kalıcı hastalık. Yemekten sonra da tansiyonumu içeceğim. Sonra kortizonlarımı. Kanseri gece antibiyotiğimin saati var. Böyle. Bendeki durumlar böyle. Kendimizi iyi etmeye savaşıyoruz. Bir aydan beri de toparlayamadım kendimi. Yeni yıldan beri.
Farkındaysanız hiç temizlik videosu çekemiyorum çünkü yapamıyorum. Kızım geliyor, evimi süpürüp siliyor, gidiyor. Ben biraz iyi hissettim mi kendim kalkıyorum, hemen bir yemek yapıyorum. O kadar. Daha fazla uzatmayalım. Ben kahvaltımı etmeye devam. Çamaşır makinem de sıkmaya geçti. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Şöyle mis gibi acı biberli yumurta ve güzel bir çay. Bana da afiyet olsun.